Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Seydi aldım arkadaşlar. Orada Morty ne, neden bu kadar azalmış olsanız buna Seydi açtım. Bunun kanalıyla ve arkadaşlar şimdi karakterlerime girdiğimde burada Seydi'mizi görüyorsunuz. Onu azıcık yükselttim. Bence gayet tatlı bir karakter. Şimdi onu deneyelim. Bir sorunumuz var arkadaşlar. O sorunda karşıya herkes şey gelebilmez. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Azıcık hastayım. Şimdi ilk önce bir soygun gidelim.
Arkadaşlar bu arada bugün benim öğretmenim gelemedi, o yüzden okula gidemedik.
Evet.
Yani ben gidemedim. Mevsim de hasta.
Lan! Bizim takım full şeydi. Üç, üçüncü şeydi.
Yok artık.
Şuna bak.
Saçmalama.
Bak.
Sizin takım şeydi. Oha!
Takımın ismi şey olsun o zaman.
Oha! Çok popüler oldu şey. Osmanlı tokatı. Osmanlı tokatmış şeydi.
Ha.
Çok iyi. Oha! Kasa, kasa istediğin kadar Osmanlı tokatı atabiliyorsun. Değil mi Mevsim?
Evet. Herkesi alıyorum. O karakter çok güçlü.
Osmanlı tokatıyla şey. Osmanlı tokatıyla birlikte güçlü.
<coughs> Biz Osman tokatı atan takım bizim ismimiz. Of, bir git ya.
Ne? Acaba İstanbul'un fethinde Osmanlı tokatı kullanıldı mı?
Hadi gelin. Hadi. Hadi Türkiye takımı. Türkiye. Oley. <laughs> Türkiye takımı kazandı.
No. That's mine. No.
Arkadaşlar bu çok saçma oldu. Bizim takımda herkes şey oldu. Ve sonunda şu bitti ya. Şu sezon. Arkadaşlar ben bayağı güzel ya. Oo. Şeyimiz artmış. Ben bunları biriktireceğim.
Osmanlı hikaye.
Arkadaşlar haydi gelin kupa kasalım. Soygunda. Seydiyle. Şey bayağı güçlü karakter. Ben de bu sezonu bekliyordum kaç saattir arkadaşlar.
Sürekli oyuna geçelim. Yine bizim takımda iki tane şey var. Bir tane de Barley. İki şey, bir tane Barley ile bence kazanırız ya. Oha, bir vurursa iki kişi öldür. Hadi koş koş. Hızlı gitmek için. Aa doğru, benim ben suyun, suyun üstünde yürüyebiliyorum.
Really? Really the cool color?
Şu Gale. Ya ben senin. Ne koş. Grom'a yakalanmamamız lazım. Grom'a yakalanırsak biz yandık.
Really don't.
Yani Grom şeyden güçlü karakter değil en azından. Uuu, buralarda ne oluyor, ne oluyor? Osman tokat ata da adamın şeyini diyoruz valla.
Oh, yeah. I found it.
Bizim kızımıza hiç kimse yaklaşamaz.
Oh.
Barley at şunu. O duvarların içinden vurabiliyorum. Tamam, bu iyiymiş.
No, I'm
Ve koş.
no, I'm gonna be the monster back.
Ronaldo suyu gibi gidiyorum vallahi, Ronaldo gibi. Ve maçı bitirdik vallahi.
Şeyle çok kolay oluyor ama.
Evet.
Çünkü o kardeş Osman'la tokat atıyor.
Haydi. Oo. Hadi bir tane daha gideceğiz arkadaşlar. Mortis'e azıcık daha yakınlaşacak. Ya ben bunları alayım ya. Bir tane süper hediyemiz var. Ya bari efsanevi ver, bari gizemli ver, bari destansı ver. Blender bile olur ya. Oo, burada bir sürü şey gelmiş. Ne kadar az. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ben şey karakteri bayağı güzel karakter. Ve bayağı da güçlü. Hatta şimdi bile gücüne bir bakalım. Dene eğitim alanı. Gidiyoruz eğitim alanında. Eğitim alanı.
Şimdi bakalım bu roboya bir vuruşta kaç vuruyor? Uuu, üç bin iki yüz vuruyoruz arkadaşlar. Ben haritanın dışına çıkmayı deneyeceğim. Çıkabiliyor muyum? Çünkü aa, haritanın dışına çıkamıyorum. O duvarın içinden ulti atabiliyorum. Uhi, uhi, uhi. Şimdi roboyu ve Clancy ile o roboyu ne kadar hızlı bitirirdik ya. Ben Clancy almak istiyorum arkadaşlar. Neden soruyorsunuz? Clancy'nin ultisi ne kadar güçlü size de göstereyim. Şuradan duvarın içinden geçir geçmez çıkışlayacağım. Evet arkadaşlar. <sighs> Şimdi Clancy'ye girelim. Aha Clancy. Karakter bayağı güçlü ya. Ultimi alalım. Yedik. İyi ki de bu oyunda reklam yok. Reklamlı oyunları hiç sevmem.
Scuttle into the fray.
Böyle şu yandaki şeyimiz de olacak. Ne kadar hızlı doluyor. Oho. Robo'ya vuracağız ama ilk öncelik böyle. Bir tane daha vurarsak azıcık daha. Bak vuruşumuz daha güçlü olacak. İkili vuruyoruz. Bu gümüşü de dolduralım. Güçlü oldu vuruşum. Deneyek. Oho, bunun ultisi ne? Şimdi Robo'yu bir öldüreceğim. Bir daha ultiyi deneyeceğim Robo'yu. Bakalım bu ultimde ne oluyor? Bu bayağı bir güçlü. Sürekli ultiye sıkasam tek atarım ben bunu. Oha arkadaşlar, karakter resmen oyunu yerinden söküyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Ya.